Bu videoları ilk çekmeye başladığımda üzerimde mont vardı. Yaz geldi, hava sıcakladı, iklim değişti. Gündemimiz yine aynı. PSA grubundaki herhangi bir araba alınır mı, satılır mı? Bazı arkadaşlarımız videonun tamamını izlemiyorlar. Bu arabayı övdüğümü ya da yerdiğimi düşünenler var. Sizden ricam lütfen videoyu baştan sona kadar izleyin ve tabii ki siz de yorumlarda fikrinizi paylaşın. Her türlü fikre saygımız var. Bugün Triger değişimi, yetkili serviste ne kadar bilmiyorum ama benim daha önce değişikliğini yaptığım Triger kayışı şu anda 27.000 TL civarında bir fiyata değişiyor. Bugün itibariyle aracımı satmış bulunuyorum. Peki neden sattım? Bunların cevabını arayacağız. İşte bu videonun konusu tam olarak da bu. Bu arabayı övmek ya da arkasında durmak gibi bir düşüncem yok. Yorumlarda çokça yazıldı, çizildi. İşte ustayı reklam yapıyorsun, arabayı övüyorsun, arabayı yeriyorsun. Bakımlı arabalardan korkmayın. Hangi marka model olursa olsun ama her arabanın daha önceki videolarda söylediğimiz gibi kronik problemleri var. Sorunsuz araba yok. İşte bütün bunların neticesinde bu araba alınır mı satılır mı? Ben aldım. Aldıktan sonra da sattım. Yani demek ki alınıyormuş ve satılıyormuş. Siz de bu aracı satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Henüz abone değilseniz de abone olmanızı rica ederim. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Arabam gitti ama yol devam ediyor.